Evet sevgili öğrenciler, 11. soruyla devam ediyoruz soru çözümlerimize. Evet, bu soruda bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Bilimlerin doğuşuyla ilgili bir soru arkadaşlar. Bununla ilgili oluşturulmuş bir paragraf. Kısaca bakalım. Bilimsel gelişmelerin başlangıcının M.Ö. 6. yüzyılda İonya'da ortaya çıktığı düşünülmektedir. Bilimlerin ortaya çıkışını anlatırken bunu bir ağaç ile sembolize edebiliriz. Bu ağacın kökü felsefe, dalları ise bilimlerdir. İonya'daki bilim daha çok felsefe ile bir arada olmuştur. Dolayısıyla o dönemdeki filozoflara baktığımızda Thales aynı zamanda bir matematikçi ve fizikçi, Herakleitos fizikçi, Pisagor, Platon ve Öklit ise birer geometriciydi. Şimdi buna göre aşağıdaki seçeneklerden hangisine ulaşabiliriz? Bakalım arkadaşlar. Öncelikle doğru cevabımız Bursa sevgili arkadaşlar. Bilimde ilerlemenin olmadığına. Arkadaşlar parçada bilimin doğuşuyla ilgili bir açıklama yapılmış ve bu doğuşta felsefenin bir ağacın kökü gibi onun temeli olduğunu ve daha sonra bilimin kendi konularını belirleyerek, konularını ve yöntemlerini belirleyerek ayrılması söz konusudur. Fakat bu aşamada, bilimin doğduğu aşamada felsefe ile bilim aslında iç içe ilerlemiş ve bilimlerin temelinde de felsefenin yattığına vurgu yapılmıştır parçada. Dolayısıyla her felsefeci aynı zamanda bir bilim dalıyla ilgilenmiştir gibi bir yorum çıkartabiliriz parçaya göre. Evet, bilimde ilerlemenin olmadığını. Arkadaşlar, burada bilimde ilerleme olup olmadığı değil, bilimlerin doğuşuna vurgu yapıldığı için bu seçeneğe ulaşamıyoruz. Her bilim insanının felsefeye başvurduğuna. Hayır, burada tam tersini düşünmemiz gerekiyor. Her felsefecinin bir bilim dalıyla uğraştığı vurgusu yapılmıştır. Buna da ulaşamıyoruz. Bilimin ancak uygun koşullarda. Burada işte hani şöyle düşünün. Milattan önce 600'lü yıllarda işte Antik Yunan'da felsefe, yani bilimin temelleri nasıl ortaya atılmıştır? Hangi ortamda, hangi koşullarda ortaya atılmıştır? Bununla ilgili ilk felsefe dersinin girişinde açıklamalar yapıyoruz size. İşte demokratik ortam olması, ticaret yollarının üzerinde olmaları, dolayısıyla ekonomik olarak rahat olmaları gibi koşullar felsefenin yani bilimin ortaya çıkışına temel teşkil eden özelliklerdi. Böyle bir vurgu yapılmış mı? Hayır, yapılmamış paragrafta. O zaman buna da ulaşamıyoruz. Bilimin ortaya çıktığı andan itibaren kesin bilgiler ürettiğini, kişiden kişiye değişen mi, kesin mi, evrensel mi, genel geçer mi, bununla ilgili bir vurgu yapılmamış parçada. Dolayısıyla doğru cevabımız Bursa sevgili arkadaşlar. Evet, 12. sorumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, aydınlanma dönemiyle ilgili bir soru, 12. sorumuz. Buna göre aydınlanma dönemi filozofları için aşağıdakilerden hangisi söylenemez?
Şimdi her dönemde gelişen felsefi akımlar o dönemin temel sorunlarıyla uğraşmış. Aydınlanma felsefesinde de daha önce kilise eksenli olan açıklamalar yeni bir temele oturtulmaya çalışılmış. Nitekim insan, evren, madde ve ruh hakkındaki geleneksel bilgiler bu dönemde filozoflar tarafından tek tek ele alınmış ve bu konularda yeni bilgiler geliştirilmiştir. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, olumsuz soru kökü değil mi? Yönergenin olumsuzluğuna dikkat ediyoruz. Söylenemeze bakacağız. Yani parçada 4 tane seçeneğimize ulaşabileceğiz. Bir tanesine ulaşamayacağız. Evet arkadaşlar, doğru cevabımız Edirne. Şimdi diğer seçeneklere bakıyoruz. Hristiyanlığın etkisinden uzaklaştıklarına. Evet, Hristiyanlığın ve kilisenin etkisinden bir uzaklaşma var değil mi? Aydınlanmayla birlikte Orta Çağ'da kilisenin etkisinden, skolastik düşüncenin etkisinden ve Hristiyanlığın etkisinden bir uzaklaşma söz konusu. Buna ulaşabiliyoruz. Farklı konuları ayrı ayrı ele aldıkları değil mi? Bakın nitekim insan, evren, madde, ruh hakkında geleneksel bilgiler bu dönemde filozoflar tarafından tek tek ele alınmış. Evet, bu seçeneğe de ulaşabiliyoruz. Birçok konuda kilisenin bakış açısı dışında bilgileri. Evet, kilise eksenli açıklamalar yeni bir temele oturtulmaya çalışılmış. Buna da ulaşabiliyoruz. C seçeneğini de eliyoruz. Geleneksel bakış açısını bıraktıkları değil mi? Evet, zaten genel olarak aydınlanma eski geleneksel bakış açısını bırakıp yeni bir bakış açısı kazanmadır. Rasyonel bir bakış açısı kazanmadır. Dolayısıyla bu seçeneğe de ulaşabiliyoruz. Geleneksel bilgileri doğrulamaya çalıştıkları. Arkadaşlar tam tersini vurguluyor değil mi paragraf? Geleneksel bilgileri doğrulama değil, bunun dışında yeni bilgiler elde etmeye çalışma, yeni bir bakış açısıyla yeni bilgiler, bazı konular hakkında yeni bilgiler elde etmeye çalışma olarak yorumlayabiliriz parçayı. Evet arkadaşlar, 13. sorumuza geçelim. Evet, Immanuel Kant'la ilgili bir soru arkadaşlar. Kant'a göre bir eylem, bir eğilimden ya da kişisel bir duygudan dolayı değil de bir ödev bilincinden dolayı gerçekleşmişse ahlaki bir eylem olabilir. Buna göre bir kişi örneğin bir yoksula kendi içindeki acıma duygusundan dolayı para vermişse bu eylem ahlaki değildir. Ancak aynı kişi yoksullara yardım etmek gerekir diyen bir ödev bilinciyle yoksula para vermişse o zaman bu kişinin eylemi ahlaki bir eylem olur. Evet, zaten yönergede de bizden istenen şudur arkadaşlar. Bu parçaya göre, yani Immanuel Kant'a göre bir eylemin ahlaki değerini belirleyen temel ölçütü bulmaya çalışacağız. Bakalım, eylemin yöneldiği kişinin yoksul oluşu. Arkadaşlar yoksul olmak, olmamak, zengin olmak, ekonomik durumunun ne olduğuyla ilgili bir ölçüt değil buradaki. Ahlaki eylemin temel ölçütü bu değil arkadaşlar. Evet, bu değeri belirleyen temel ölçüt. Eylemin sonuçlarının fayda getirecek olması. Arkadaşlar ben bir yoksula yardım ettiğim için karşılığında bir şey bekliyorsam bu pragmatik bir bakış açısı oluyor. Immanuel Kant ahlaki eylemin değerini belirleyen ölçüt olarak böyle bir yaklaşım gözetmiyor kendisi. Evet.
Eylemin özgür tercihlerle gerçekleşip gerçekleşmedi. Evet, bu seçeneğe de bakıyoruz. Arkadaşlar burada bu tercihi yaparken yoksula para vermeli miyim, vermemeliyim, bunu toplum bekliyor diye ya da toplum beklentisi diye mi yapıyorum, yoksa ben kendim mi bunu istiyorum? Böyle bir özgür tercihe vurgu yapılmamış paragrafta. Arkadaşlar doğru cevabımız Denizli burada. Evet, eyleme hangi ilkeden hareketle karar verildi? Evet, burada kişi eyleme hangi ilkeden hareketle karar veriyor? Ödev bilinciyle. Çünkü Immanuel Kant'ın ünlü sözünü hatırlayalım arkadaşlar. Öyle eyle ki senin eylemlerinin ilkesi başkalarının da eylemlerinin ilkesi olsun. Bir ödev bilinciyle hareket et. Ödev bilincimiz nedir? Yoksula yardım etmek gerekir. Dolayısıyla bunu düşünerek ben yoksula yardım ediyorsam benim eylemimin ahlaki bir değeri vardır diyor Immanuel Kant. Dolayısıyla doğru cevabımız budur arkadaşlar. Peki yine olmayan seçenek E'yi de açıklayalım. Eylemin toplumun beklentileri doğrultusunda gerçekleşmesi. Hayır, toplumsal bir beklentiyle burada bir eylem gerçekleştirmek söz konusu değil. Yani ben toplum benden bunu bekliyor diye ben yoksula yardım etmeliyim gibi bir ölçüt yok parçada. Yani Immanuel Kant bu şekilde düşünmüyor arkadaşlar. Evet, doğru cevabımız Denizli. Diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Henri Bergson'la ilgili bir soru. Evet, sorumuzda Henri Bergson'un bu görüşlerinden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine evet yine bir ulaşılamaz yani olumsuz bir yönerge söz konusu. Bergson'un felsefesinde amaç bilimin yapamayacağı şeyi yapmaktır. Bu da hayatı anlamaktır. Onun için sezgi yüksek bir bilgi türüdür. Duyular ve akıl tarafından ortaya çıkarılan bilgiden de mahiyet olarak farklıdır. Bergson'a göre akıl maddeyle ilgili olabilen bilimin aletidir. Akıl dokunduğu her şeyi dondurur. Sezgi ise bize hayatın iç yüzünü gösterir. Biz sezgiyle canlı hayatı keşfederiz, akılla hayatın özüne varılamaz. Çünkü o hayatı statik bir şekilde tasvir eder ve dışsaldır. Sezgi ise içseldir. Hayatın derinliklerine ancak sezgi ile girebiliriz. Rasyonel fonksiyon ancak sayabilir, toplar, çıkarır, böler fakat duymaz. Duyma sezgiye aittir. Sezgi eşyanın gerçekliğini kavramada tek araçtır. Sezgi akıldan üstündür diyen bir Henri Bergson'un sezginin akıldan üstün olduğunu ve yaşamın asıl özünü kavrayan şeyin sezgi olduğunu vurguladığı bir paragraf değil mi? Bakın, eşyanın gerçekliğini kavramada tek araç olduğu, sezginin içsel olduğu, rasyonel bakış açısının statik olmasına karşı sezginin dinamik, hareketli, canlı hayatı anlamaya yönelik olduğu ve asıl olanın Yaşamın özünü anlayacak olan şeyin sezgi olduğunu vurgulayan bir paragrafla karşı karşıyayız. Evet, bu paragraftan aşağıdaki seçeneklerden hangisine ulaşamayız? Evet, doğru cevabımız Denizli arkadaşlar. Şimdi diğer seçeneklere bakalım. Yaşamın içselliğini ancak sezgiyle kavrayabiliriz. Evet, hayatın derinliklerine ancak sezgiyle girebiliriz. Bakın burası A değil mi? Ulaşabiliyoruz. Rasyonel bakış açısı bize asıl bilgiyi veremez. Akıl diyor dokunduğu her şeyi dondurur. Sezgi bize hayatın iç yüzünü gösterir ve dolayısıyla akıl tarafından ortaya çıkarılan bilgiden mahiyet olarak da farklıdır. Bakın, rasyonel bakış açısı bize asıl bilgiyi vermiyor. Hangisi veriyor? Sezgi veriyor. Evet, akıl ve sezgi birbirinden farklı işlevlere sahiptir. Evet, akıl ve sezginin zaten parçanın genelinde vurgulanan şey nedir? İkisinin birbirinden farklı bir bakış açısına sahip olduğu ve nesneye, dış dünyadaki nesneye farklı şekilde baktıkları. Evet, buna da ulaşabiliyoruz. Evet, sezgi yoluyla dinamik olanın bilgisine ulaşılabilir. Evet, burada rasyonel bakış açısının statik olana ve sezgiyle ise dinamik yani canlı hareketli olana ulaşabileceğimize vurgu yapılmış. Sezgiyle elde edilen bilgi gelip geçicidir. Arkadaşlar, sezgisel yolla elde edilen bilginin kalıcı mı yoksa geçici mi olduğuna herhangi bir vurgu yapılmamış paragrafta. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli, yani ulaşamayacağımız seçenek Denizli arkadaşlar. Evet, şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. 15. Sevgili hocamız Iona Kuçuradi'nin bir sözüyle ilgili bir soru. Bu sözün destekleyen ifadenin aşağıdakilerden hangisi olduğu sorulmakta. Her din bir tanrı anlayışı, her tanrı anlayışı da bir varlık anlayışıdır diyen Iona Kuçuradi'nin bu sözlerini destekleyen ifade aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, şimdi bakıyoruz. Bizim burada doğru cevabımız Ceyhan. Varlık anlayışına dayanmayan tanrı anlayışı yoktur. Şimdi diğer seçenekler neden değil? Kısaca bakalım. Dinden bağımsız bir felsefi düşünce olamaz. Arkadaşlar, felsefi düşüncelerin din temelli olduğuna ilişkin bir vurgu yapmıyor bu ifade. Belli bir din anlayışının, belli bir dinin, farklı, her dinin kendine ait bir tanrı anlayışı olduğu ve bu her tanrı anlayışının da farklı bir varlık anlayışına, ontolojik açıdan bir varlık anlayışına denk geldiğini ifade eden bir söz. Dolayısıyla felsefi düşüncelerin tamamen belli bir dini bakış açısına dayandığına ilişkin bir vurgu yapılmıyor ifadede. Bunu eliyoruz. Her inancın bir felsefi altyapısı var. Arkadaşlar, burada din diyor. Hani inanç genel bir ifadedir. Her şeye ilişkin inancımız olabilir. Her inancın bir felsefi altyapısı vardır ifadesi yanlış bir genelleme zaten. Dolayısıyla parçada da bu vurgulanmıyor. Tanrı olmadan varlık olamaz. Arkadaşlar, Tanrı'nın varlıkları yarattığına dair bir vurgu yapılmamış parçada. Buna da ulaşamıyoruz.
Tek bir tanrı anlayışı vardır. Hayır, tam tersi zaten burada birden fazla tanrı anlayışı, her dine ait farklı tanrı anlayışları ve bunların da denk geldiği farklı ontolojik varlık anlayışları olduğuna vurgu yapılmıştır. Varlık anlayışına dayanmayan tanrı anlayışı yoktur. Yani tanrı anlayışı ontolojiktir vurgusu söz konusu.